CHP Erzurum'da eşi benzeri görülmemiş seçim yasaklarıyla boğuşuyor. Milletvekili adayları bir türlü halkla buluşamıyor.
Erzurum'da yeni bir sıkıntı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel sekreteri, genel başkan yardımcıları, milletvekilleri ve Gonca Hanım buradalar. Seçim tırıyla seçmenlere seslenmek istiyorlar ama bir kez daha polis engeliyle karşı karşıyalar.
Bizi Erzincan'a yönlendiriyor. Ben Erzurum milletvekili adayım. Erzincan'da mı çalışacağım?
Kent meydanında CHP'nin ne bir standına, ne bir bayrağına, ne de broşürüne izin var.
Erzurum kent merkezindeyiz, üniversite meydanındayız. Hemen arkamızda Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçim afişleri var. Karşıya baktığımızda ise AK Parti'nin, yani iktidar partisinin billboardları. Tek bir şey eksik, o da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrakları, flamaları.
Bu bir tır ya, bu bir tank değil, zırhlı araç değil. Bunun önüne iki tane polis aracı çekilmiş barikat olarak.
CHP bu kez işi sıkı tuttu. Yargı kararıyla seçim turuna çıktı. Sonuç yine değişmedi. CHP'nin Erzurum'daki seçim tırı bir kez daha kente sokulmadı. O yasaklar sonunda partinin ilk sıra adayı Gonca Aytaş'ı ve babasını da ağlattı.
Bu zulmedenleri ağlatacağız, merak etmeyin.
CHP'ye kentte uygulanan hukuksuzluğu aşmak için Genel Sekreter Gürsel Tekin devreye girdi. Tekin, partinin seçim tırının direksiyonuna geçti. Ancak o da polisi ikna edemedi.
Özel tim polisleri burada. Bu ne rezilliktir? Bu nasıl bir rezilliktir Allah aşkına? Ey Yüksek Seçim Kurulu.
Trafiği açın, millet Cuma'ya yetişsin diyoruz. Özellikle trafiği kapatıyorlar ki arkadan gelenler Cuma'ya gecikme sebebi olarak CHP'yi görsünler diye.
Ana muhalefet partisi içi silah dolu tırlar rahatça sınırı aşarken CHP'nin seçim tırının durdurulmasına tepkili. O tepkiler Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın kentteki seçim heyetine de aktarıldı. CHP kanadı yargı kararını uygulamayan polisin sandıkları koruyamayacağını düşünüyor.
Türkiye'nin en önemli sorunu hukuktan sapmasıdır. Yani bu tehdit oluşturuyorsa bu hükümet yıkılmış demektir.
Bunu uygulatamadığım polislere, bizim bu sandıkları, bu polislere nasıl güveneceğiz? Ben bunun fotokopisini çektim, AGİT'e verdim. Şimdi bu rapora girecek.